Bu pazar sabahının 10-11 seansında Hüseyin kayaklarıyla gidiyor. Hüseyin! Hüseyin! Hüseyin geliyor. Hüseyin objektifleri açık olduğunu görünce değişik harekette ilk turda düşer mi diye bakıyorum. Hüseyin! Hüseyin hopluyor, zıplıyor. Yırtarım enginlere sığmam diyor. Bu arada fazla odaklamışım ekranın arkasından bakmayınca. Fazla odaklamışım. Hüseyin rampayı ıslatıyor. Ercan o enfes reylisiyle çıkar çıkmaz sulara gömülüyor Ercan. Tabii ki de serinlemek için yaptı. Serinlemek için ve aynı zamanda yüzü ısınmak için. Evet, asıl deli manyağımız burada. Hüseyin. Hüseyin, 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 Hüseyin. Bu az deli değil. Bu yapacak üstelik. Hüseyin kayaklarla rampasını da yaptı. Bravo deli olan. Burada Taha var. Taha bugün enteresan bir şeyler deneyecek. Git bakalım deli olan. Funbox'ın üstü 360'ını yapıyor başlar başlamaz. Taha. Kneeboard'a hükmeden adam diyebiliriz Taha için. İki tur attı, yeter dedi. Taha Funbox'ın üzerine geliyor. Taha Funbox mı dedi, table mı dedi? Hiç bilmiyorum ama evet, evet, evet.
Bravo.
Fena da değildi. Evet, 360'ını yaptı ya, fazlasını yaptı mı bilmiyorum. Yok. Yo yo, ne 360'ı? 600, 700 küsürler bir şeyler yaptı yani.
Haydi.
Bravo Delola. Bravo. Bence oldu. İçin yeşil ışık yandı. Mustafa. Mustafa arkadan Murat destekliyor. Mustafa! Mustafa! Oldu olacak. Suyu da yuttu. Güzel, güzel. İyi misin deli olan? Hızlı bu kez. Hızlı ve öfkeli Ercan! Ercan! Bir yerine bir şey olacak diye korktum. Ercan.
Şeyden önce çekti ya. Hayır. Makara gelmeden önce çekti.
Ercan. Ercan. Taha bir kez daha geliyor. Taha Funbox'ın üzerinde bütün rakamları alt üst etmeyi planlıyor. Ya Allah bismillah diyoruz. Taha yaklaştıkça biz de yaklaşıyoruz. Taha başladı. Taha başladı. Şu bir, şu iki, şu üçüncüyü yapamadı. Hadi bir üç yapsaydın. Bir dahakine, bir dahakine. Bir dahakine. Bravo deli olan. Ercan, yırtarım enginlere sığmam diyordu deli olan. Funbox, Ercan. Kuru Funbox'ta az kalsın düşüyordu. Anlatmaya gerek yok. Şimdi ıslattı, bir dahakine artık. Bir dahakine rahat edecek. Taha için aksiyon başladı. Bizim için de eğlence. Taha, Taha geliyor. Hadi bakalım. Gel bakalım deli oğlan. Ercan bir kez daha geliyor. Uçak hareketini yapıyor. Kaçırdık ama. Eller salık. Oo, eller kafada. Ercan! Tüfekli tüfeksiz hareketlere geçer mi diye bakıyorum. Geçmiyor. Ercan, Ercan. Ama hemen ardına Taha geliyor. Taha geliyor. Asıl heyecan, asıl şov Taha'da.
Asıl heyecan, asıl şov Taha'da. Haydi deli olan. Haydi Taha. Evet, hadi bakalım. Şu bir, şu iki, şu işte 2,5, üçlere doğru. Daha bir daha Taha. Ercan geliyor. Ercan Funbox'a doğru. Ercan, Ercan. Bravo deli olan. Harikasın. Yapıyor yine bu sporu, yapıyor şovunu. Ercan. Taha bir kere daha geliyor. Funbox'a mı çıkacak? Funbox'a çıktı tabii. Tabii Funbox'a çıktı. Ve düştü. Ve düştü. Ercan yine yine yeniden Funbox yapıyor. Ercan kesti. Funbox'a doğru. Ercan! Ercan! Harikasın deli olan. Güzel. Hüseyin bırakır mı? Bırakır mı? Ya Hüseyin, Hüseyin Murat abi dedi. Yapacağım numarayı dedi de yavaşlatıyorlar abi dedi. Olsun bakalım. Taha da şimdi evet minik bir düşüş yaşadı ve ama devam ediyor. Devam ediyor deli olan. Ercan bir kez daha geliyor. Funbox'a doğru ilerliyor. Ercan Funbox'ın tam ucunda. Ercan Funbox 360 denesin artık. Düşüyor Ercan! Düşmüyor, düşmüyor, düşmüyor. Bu nasıl bir azim, bu nasıl bir toparlama? Ercan! Ercan, Ercan devam ediyor turlara. Ercan, Ercan! O sesi duydum. O sesi, küt sesini duydum. Ercan iyisindir inşallah. Kardeşim. Evet, dikkat etmek lazım. Hani sonuçta suya düşsen de dikkat etmek lazım. Ercan geliyor. Tekrardan Ercan. Funbox'a doğru ilerliyor. Ercan Funbox'ın üstünde kılıç gibi keskin yerden. Ve o güzel tatlı atlayışıyla Ercan, Ercan deli olan yatırıyor tahtayı. Enginlere sığmam taşarım diyor adeta. Ercan ısrarla, ısrarla o kayakta, kayak tahtalarıyla, ayrı ayrı tahtalarıyla bakın ayağı fıldır fıldır. Oo, oo, tek ayak kayıyor. Tek ayak Hüseyin diyebiliriz artık. Tek teker Arif vardı eskiden rahmetli. Şimdi tek ayak Hüseyin de var. Can malı sıkıştırmış iki araya. Eller serbest sayılır. Önden tutuyor. Önden tuta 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 gidiyor. Kollar yorulduğu zaman bunu yapıyoruz hep biz. Bravo deli olan. Dönmelere, kaymalara doyamayan deli olan. Ercan, Ercan Saatçi'nin Ercan'ından. Adaşı Ercan, Ercan 160'ları yapıyor. Çeviriyor kirmen gibi tahtayı. Taha geliyor bu arada. Ercan bir kez daha geliyor. Ercan Funbox'a doğru gider mi? Funbox'ın hemen yanından geçiyor. Ercan, Ercan, Allah Allah, Ercan, Ercan.
Ercan geliyor. Her an bir delilik yapabilir. Her an bir çılgınlık yapabilir. Bir çılgınlık yapar. Bize şovunu gösterir, hareketini gösterir. Ercan, Ercan, anlatmaya gerek yok. İşte Ercan, işte hareket, işte şov, işte deli oğlan. İşte deli oğlan. Hüseyin, anlatmaya gerek yok. O çılgın, o deli manyak. Hüseyin. Ha, rampa dedi Taha. Taha da 360 yapacak rampada ama bu kez değil, bir sonrakine. Bir sonrakine. Ercan kayağa geçmiş. Oğlum akıl işi. Ha, akıl işi değil o, akıl işi değil. Allah Allah, tekne bir arkadan ruşeyi çıkarıyor ya. Hüseyin değişik değişik şeyler deniyor. Bak sen kayakçıya. Az önce board, şimdi kneeboard. Güzel. Hüseyin bu işi sevdi. Tuttu bırakmıyor. Hüseyin tahtanın üstüne tıpkı bir jokey gibi eğilmiş. Arkasından toz çıka çıka giden at gibi sanki. Hüseyin. Yine bir enfes seansın sonuna geldik. Arkadaşlar bizde ve <laughs> bu deli oğlanda aksiyon zaten bitmez. Zır deli de aksiyon bitmez. Ama zır delilerin çeken, etrafına toplayan ve kayda alan, çeken bu zır deli manyak, deli manyakta da hiç aksiyon bitmez. Çeşit çeşit, türlü türlü. Haydi gelin bakalım. Bizde aksiyon bitmiyor. Aksiyon istiyorsanız bizden ayrılmayın. Allah'a emanet. Hoşçakalın dostlar.